Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Bed Wars, yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo reis arkadaşlar, bambaşka bir serverdayız. Tabii ki sadece bu serverda oynamayacağız. Başlıktan da zaten anlamışsınızdır arkadaşlar. Eskiden Bed Wars burada oynanıyordu. Bence leş bir server ve leş bir şeyi var arkadaşlar buradaki Bed Wars'un. Buradaki Bed Wars'u hiç sevmiyorum ama size de e, fikrinizi sormak adına böyle bir şey yapmak istedim arkadaşlar açıkçası. Hop şöyle alalım. Ee, bakalım nasıl olacak oyun arkadaşlar. İkisini karşılaştıracağız. İki server'ı karşılaştıracağız. Elma niye aldım bilmiyorum ama şu yatağı bir kaplayalım. Benim adam çıkmadı değil mi? Ha. Şöyle. Burada arkadaşlar eskiden oynardık. üç beş bölüm çektik ve video dışında hiç oynamadım arkadaşlar burada. Ee, bu serverda. Çünkü <laughs> keyif almıyordum açıkçası yani. Nasıl diyeyim. Bed Wars şey Hypixel Reis zaten benim hep gönlümde yeri ayrı. Hypixel Reis her türlü alır yani. Ama yine de şöyle bir göstermek adına arkadaşlar size girdik. Şimdi şöyle zırh gövdelik demirle alabiliyoruz. Yalnız şey gelmiyor mu? Bizimki direkt ortaya yaptı da. Ben bir tane şey alayım. Burada ee, e, stick alabiliyorduk bayağı kolay. Hah, savurma bir, tamam. Bunu bire alalım şöyle. Birim geldi. Oo, sen miydin lan, Allah kahretsin, ses duydum. Şuralarda demir var. Hah, tamam tamam tamam, demir çok önemli arkadaşlar. Demir çok önemli. Demir çok önemli. Hop. Şöyle demir alalım. Tamam. Bize mi geliyorlar lan? Oo, bizim reis ok almış. Sen mükemmel bir insansın. sekiz tane demir aldım arkadaşlar. Zırh alacağım şimdi. Şöyle bir zırh alalım. Sağlam zırh kaça? yedi taneye. Tamam. Güzel bir zırh alalım. Oo, yeni mi gelmiş bunlar? Tüy düşüşü falan diyor. Tamam al lan. Tamam, ondan alacağım. Bundan da kılıç alırım. Beşliye kılıç vardı sanırım hatırladığım kadarıyla. Üçmüş. Şöyle yapayım. Şunu üçe al o zaman. Hah. Bizim reis ortada. Arkadaşlar nasıl kapattım son anda gördünüz mü? Altı mı? Oha. Kendime hayret ettim yemin ediyorum ya. Abi kapatmasam düşüyordum. Boşluk varmış, görmedim. Kazmamız iyi değil ama milleti kar, kırmaya gideceğim ya. Sol tarafta kim var? Açmışlar da ben onları öldürürüm, ben size diyeyim de. Zırhları falan iyi değil. Şöyle bir o tarafa geçeyim. Reis bizimki ortaya geçirmiyor zaten. Reis hemen ortaya gitti. Pro herhalde. Ha, okla okla okla. Okla okla okla. Sen okla sen okla, ben gidiyorum ben gidiyorum, okla. Hacı abi okla sen. Birini aşağı düşürdü. Süpersin be pony. Hadi bakalım bu serverda kazanabileceğiz mi arkadaşlar? Benim inancım tam. Çabuk oğlum çabuk. Ölür müyüz lan böyle atlasak? Herif tepemize atlayacak da. Ya hak. Ölmedik ölmedik. Ölmedik. Kas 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 kas. Kırdım kırdım. Gel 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 gel. Reis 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 reis. İşte bu. Ölmedik, tamam. Diğeri nerede? Diğeri gidiyor. Hop. Lan buraya nasıl gideceğiz ya? Şunu kır. Tamam. Bize dön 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 sen, tamam base'e dön, süpersin. Süpersin be. Bizimki çok faydası oldu arkadaşlar.
Bize, bize gidiyorlar. Korumam lazım. Bizimkinin oku var ama sonsuzluk ok vardı sanırım bu serverda. Dur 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 dur. Bizimkini öldürmediler değil mi? Sea Reis. Sea Reis. <laughs> Hep de şeye düşüyorum şansa. Sana şöyle bir şey yapayım o zaman. Ya sen artistliğin kime ya? Öyle ölürsün işte. Allah Allah Allah. Altın alayım ben de döneyim base'e, dur. Lan benim benim bana atıyor. Ben ben. Oo ben de bir okey alayım. Bize gidiyorlar herhalde. Bize gidiyorlar herhalde ya. Çabuk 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 çabuk. Ölmek istemiyorum ya. Hop be ya, kırdılar bizim bedi ya. Ya ben şu yukarıdan diğer base'lere gideceğim. Bizim adam da öldü. Yo ölmemiş. Bizim adam ölmedi de nasıl kırdırdın koçum ya? Hah. O kadar okum var, nasıl kırdırdın yani? Arkadaşlar çok daha dikkatli olmamız lazım. sekiz tane şeyim var ama yatağımız yok ki şu an. Oo, şuradan düşünce ölür müyüz ki ya? Demin ölmemiş. Tüy düşüş var ya. O bayağı fayda oldu. Yalnız canım artmıyor. Ölmem, ölmem, ölmem. Ölmedim, tamam. Canım artmıyor ilginç bir şekilde. Zırhım da yok. Bir ok almam lazım. Güç sonsuzluk, tamam. Bir tane de ok alınca şöyle. Bir tane de ok alıyoruz. Sonsuzluk var ya arkadaşlar. Süper oluyor. Hah tamam. Bu server'ın tek sevdiğim yönü. Benim zırhım yokmuş bu arada, onu fark ettim. altı diyor, üç diyor. Mecbur üçü alacağız. Bir tane daha demir gerçi şuradan bir yerden bulurduk belki ya. Başka ne alabiliyoruz? Ee, üçe bu var zaten bizde. Başka bir şey yok herhalde alabileceğimiz sağlam. Herkes duruyor hacı abi, bizim kırdığımız millet de bize geliyor. Ben de buna tav oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Bize gidiyor herifin biri herhalde. Şuradan biraz yemek alayım dur. Şöyle. Düzgün yemek yok mu? Oo, altın elma da alabiliyormuşuz ya. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi pek bilmiyorum açıkçası şeyi. Bu server'ın sistemi. Bizimki birini düşürdü. Ya bizimki takır takır düşürüyor da onların oku da vardır bak şimdi. Liponi ne yapalım koçum, beraber gidelim mi? Hop. O nasıl bir yol yapışı ya? Hop. Hop. Hadi. Of vurdum. Vallahi vurdum ama ölmedi ya. O ben aa oltadan var. Oha, yellow'lara gitmemiz lazım arkadaşlar bizim. Sen kime artistik yapıyorsun lan? Sen kime art... Oha geliyor. Vallahi geliyor. Abi ölürsem doğamayacağım ya, o yüzden korkuyorum. Yoksa... Oo güzel güzel güzel. Hacı dayı nereye geliyorsun hacı dayı? Nereye? Oh arkadaşlar bunlar nasıl bu kadar hızlı blok koyuyor ya?
What the hell? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Çık oradan, çıkart oradan kafayı. Oğlum benim zırhım falan değil. Ben seni her türlü alırım ki. Düştü değil mi? Düşürdüm değil mi? Aynen. Liponi sen misin? Aynen Liponi. Herif düştü değil mi? Bana niye kill yazmadı? Ben korktum şu an ölmedi diye. Herif düştü ama bana kill yazmadı arkadaşlar. Şaka mı bu abi? Ve ben vurdum en son. Liponi Reis geliyorum yanına. Canını yerim canını. Bizim Liponi Reis değil mi? Tamam. Pardon, I'm sorry. Şöyle bir çıktık. Abi korkuyorum ya. Aha aha geliyor vallahi geliyor. Hah öldü tamam. Liponi Reis candır. Gerisi candır. Benim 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 benim. Oğlum şunu düşürsen spawn olamayacak lan. Vuramıyor muyuz? Hayda. Geliyor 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 geliyor. Ortadan biraz altın kasılmamız lazım ya. Liponi. Aslanım duyuyor musun beni? Altın elmamız falan da yok ya. Herif aşağıda. Liponi gitmeye mi çalışıyorsun? Anlayamadım şu an. Aynen Liponi Reis. Oğlum benim. Oha yukarıda mıymış? Ben de buradayım. Hop. Hoppa mavi G G. Arkadaşlar mavi G G. Ender Pearl falan almamız lazım bizim. Liponi gitme. Nerede herif? Hop süpersin. Ya bu herif nasıl blok koyuyor böyle arkadaşlar, gördün mü? Tırıt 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 diye. O kadar hızlı blok koyulmuyor normalde. Bak bu normal koydu bu seferkinde. Ender Pearl alacağım. Ender Pearl bunda da vardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Düştü mü? Bir yere düştü. Öl artık, öl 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 öl. İkimiz de şey... Ulan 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 ben şu taraftan çıkacağım. Hah tamam. Ya bir tane çubuk almış arkadaş ya. Senin artistliğin kime ya? Öleceğiz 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 öldür öldür öldür. İşte bu işte bu, yemek ye yemek ye. Canımız yok canımız yok. Oha. Abi yapma, öleceğiz. Yukarı çıkabilir miyiz ya? Bir tane vursa öleceğiz. Abi bayağı bir alışveriş yapabilirim buradan şu an. Oh. on tane diyor ya. Ben bunlarla bir şey almadan ölürsem. Ya mouse takıldı. Oha mouse'um kablosu takıldı birden. Korktum yemin ediyorum. Bizimkini öldürdüler değil mi? Öldü. Bizimki öldü. Lan heyecan yaptım bizimki ölünce.
Gel, gördüm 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 gördüm. Kaç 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 kaç. Ya ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Canım çok azdı ya. Ya Hacı abi güzel oyundu da. Arkadaşlar kesinlikle yorumlarda yazın. O herif nasıl o kadar hızlı blok koyuyordu? Öyle bir kit mi var? Öyle bir kit nasıl olabilir? Tır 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 diye blok koyuyordu. Sürekli o bizi oyaladı oradan, ondan sonra kazandılar. Şimdi arkadaşlar ben şöyle hap, gerçi direkt çıkacağım. Ee, o zaman Hypixel'deki tabii ki daha iyi olan Hypixel'deki serverda o maçta görüşürüz. Hadi bakalım. Hypixel'de devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki benim favorim olan serverda devam ediyoruz. Üçlü takımlara girdim biraz uzun, uzun olsun diye. Çünkü baktım on dakika sürmüş diğeri. Hani bu da kısa sürmesin soloda falan. Hop şöyle geri geri. Yalnız bende lag mı var? Herifler duruyor bazen. Oo reis. Oha sen duruyor musun? <laughs> Göz, gözünün biri görünüyor biri görünmüyor. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, burada biraz biriktirelim. Ya tabii ki bence arkadaşlar e, Hypixel serverındaki Bed Wars daha güzel. Çünkü herifler daha sonradan yaptılar, araştırarak güzel yaptılar. Aa bizimki çıktı. Böyle şans mı olur ya? Böyle şans var mı arkadaşlar ya? E, hem de sürekli geliştiriyorlar arkadaşlar Hypixel ve daha geniş çaplı bir server Hypixel. O yüzden daha iyi. Git lan buradan, git lan buradan. Bana bırak lan, on iki yapacağım. Neyse dur. Ben şöyle biriktireyim şimdilik, almayalım hele seti. Hemencecik. Ee, şöyle bir kılıç, bunu alamıyoruz. Bir tane taş kılıç alayım. Bir kazma alamıyoruz şimdi. Alacağımız şunlar. Deminkine kafam gitti de bir an. iki üç. Yatağımızı hemen bir kaplayalım. Ulan şöyle şunları bir koyalım arkadaşlar. Hemen e, diamondlara yol yapacağız. Bunda da diamond falan var. İşte demir yerine falan. Aha. Ha diamond oradaymış lan. Bir an kafam karıştı nerede diye. Şöyle biz iki kişiyiz yalnız arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey gördünüz mü ya? Yeşil iki kişi ama. Üç kişi de izliyor mu? Arkadaşlar ben onu hiçbir zaman anlamadım. Şu beyazlar var ya, onu hiçbir zaman anlamadım ne olduğunu. Kırmızılıyı öldürdüler. Acaba ben yapıyorum yol. Bizimki durdu durdu baktı böyle gözümüze, oyundan çıktı. Lan madem çıkacaksın niye girdin? Niye girdin? Sırf troll olsun diye yapıyor büyük ihtimalle. Millet trollemeyi seviyor. Şöyle ulan az kaldıydı ha. Başka bir... Lan? Bu kadar nasıl blok bitti ya? What the hell? Biraz blok alalım o zaman. Şöyle base'imdeyim, tamam. Kaç tane? Bir tane daha şey çıktı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şunları ver be. Bir tane daha altın şey, altın mıydı o? Aynen. Lan kafam karıştı server değiştirince ha, yemin ediyorum. Hop şuradan bir tane daha alalım. Şunları atalım. on iki olunca arkadaşlar zırh alacağız. Hop bizimki daha güzel bir şeyle kaplıyor büyük bir ihtimal yatağı arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop. İşte bu. Nasıl tak diye buradayım saniyede. Hoppa beş tane süper. Oo. Maçın başında bu kadar birikiyor muydu? Geç kaldık o zaman biz gitmeye. Diğer taraftakine de gitsem gitmesem bilmiyorum arkadaşlar şu an. Hacı abi neyle kaplıyorsun? Neyle kaplıyorsun? Dur bakacağım. Tahta reissin sen ya. Sen mükemmel bir insansın. Şöyle o zaman ben de sana kıyak geçip şöyle bunu arttırıyorum direkt. Bir taneye de ne yapayım bilmiyorum. Şu feneri açabiliyor muyuz? Üçmüş o. Şu fener bayağı işe yarıyor çünkü arkadaşlar. Hop şuradan alalım. Hop üç tane, tamam süper. Şimdi setimizi çekebiliriz arkadaşlar. Şöyle demir setimizi. Bizimki demir set olmuş mu? Olmuş. Biz de olduk. Gayet güzel. Şöyle yapalım. Şunu iki, şunu da şöyle koy. Ortaya yol, ortadan buradan direkt yapmayayım bence. Şöyle bir yol yapayım tam şu birleşimden. Geçen oynadığımız oyundaki gibi.
Şuradan biraz da diamond alayım ya. Dur. Gelmişken. Hop, bir tane mi? Oha, bir mi aldı lan buradan? Böyle bir gidelim arkadaşlar. Kimsenin henüz daha yatağı kırılmadı. Ya biz iki kişi olmamız benim açıkçası biraz moralimi bozdu arkadaşlar. O yüzden ee, şöyle dikkat daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü bir kişi eksiyiz. Hop, yeşilli reis ne yapıyorsun ya? Ne haber? Gelmedi senden. Sen ortada bayağı şey toplamışsındır. Gel bakayım buraya hacı dayı. Gel bakayım hacı abi. Seni bir öldürelim. Aha gidecek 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 gidecek. Hadi ondan öl öldünce gel, bana gel. Hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey toplamamış olması imkansız değil mi? Çünkü gidiyordu, dönüyordu. Bir şey toplamış olsa dönmez. Herifler hem bir de bizi... Ya toplamış gelmedi ya. Oha, arkamda yeşilli bitti. Yeşilli sen ne arıyorsun burada ya? Gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya. Benim kilimi nasıl çalarsın oğlum sen? Ben zaten öldürüyordum o herifi. Haydi be. Haydi be. Hop. Ee, işte bu intikam soğuk yenen bir yemektir kardeş. Ve üç, üç gold geldi. Bu ne ya? Şaka mı abi? Buradan buraya atlanıyor değil mi? Abi biz hangi renktik bu arada? Sarıymışız, tamam. Oo, bir tane bed gitti. Ben bir... Siyah genç, siyah genç, siyah genç, siyah genç. Genç, genç, genç. İşte bu. Abi ben bir base'e gitmem lazım. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? <laughs> Dayım bir şey düşünmüyorum Ali Deniz diyor artık. <laughs> Dayıma da soruyorum sürekli. Arkadaşlar ben bir döneyim, ölecekmişim gibi hissediyorum nedense. Arkamda bir biri ulan, ulan ben paranoyak mı oldum acaba? <clears throat> Arkadaşlar ama tedbiri iyi bir şey değil midir sizce de? Böyle tedbirli olmak. Red'i kırdılar ve bitti. Bana ortada atar yapan red. Yazık la, üzüldüm şu an. Arkadaşlar biz hala iki kişiyiz değil mi? Tamam. Bizim reis ne yapıyor? Base'de kasılıyor. Oo, en, şey, endstone falan da kaplamış. Bak ben geldim, hiç haberi yok. Demek ki o kadar şey değil. Şöyle bakalım, sekiz istiyor. Şuna bir zırhımızı bir geliştirelim ya. Hepsini de geliştirmek önemli. Şöyle bak, ben tekrar gidiyorum Hacı dayı ortaya. Hadi bakalım arkadaşlar, süper bir oyun çıkaracağız. Şuradan neyse bizim adam alır. Ben ortaya ele geçireyim en önemli olan. Çünkü ee, işte zırh falan, ok yay her şey ondan geçiyor. Yeşilli reis gel bakayım buraya. Yeşilli reis. Seninle bayağı uğraştım bugün biliyorum ama. Ha buraya gel. Buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Oha lag var. Hoppa G G. Oha bir vuruş. Bir vuruş. Bir vuruş. Ulan katil atlayacak. Atladı. Mavili reis gördüm seni. Gördüm. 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 Ulan bunlar niye son anda kaçıyor benden ya? Hoppa o da öldü. Hiçbir şey düşmedi. Abi hiçbir şey düşmüyor. Ortada milleti kesiyoruz ama hiçbir şey düşmüyor ki. Aha bizim takım takım arkadaşım geldi. Takım arkadaşım geldi. Senin canını yerim ya. Beni buralarda yalnız bırakmıyor bayağı. Yalnız iki saattir ortadayız. Kimseden bir şey düşmedi ya.
Aha lan yeşilli kendi kendine düştü aşağı. O bizim köprü yapıyor oğlum. Köprü de çok iyi bir şey değil ama. Köprüden mavililer geçti yani. <laughs> Ulan dayım ya.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Arkadaşlar şöyle bir şey aklıma geldi. Ee, şey bir altın birikmiş midir? Bir tane görünmez iksir alıp bir bedin birini kırsak mı ki? Ne dersiniz? Şu an bize faydalı olur mu sizce? Yeşillerden biri düştü. Hop buradan kaç tane? Dört tane. Süper. Süper dört tane geldi. Ee, base'de kaç tane vardı bilmiyorum. Bir de kılıcımızı bir geliştirsek güzel olur aslında ya. Fırını da geliştirmek de çok önemli gerçi de. Hele şimdi şunu bir at. Şunları bir ver bakayım. Şuradan on iki olsun, kazma almam lazım. Bir tane kazma. Ay yanlış ondan aldım. Şundan al ya. Bunu da yediye atarız. Şimdi şunu yedi atacağız. Bunu ikiye alacağız. Şunu da atacaksın. Aa atmayacaksın lan. Bir tane ver. Şöyle yapalım. Ee, şunları at. Görünmez iksir alacağım. Oo bizimkini öldürdüler. Yok bizimki değil. Invisibility Potion. Bizimki or Bizimki çıktı mı? Yok. Tamam aman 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 aman. Ben şimdi gideceğim de bizim base boş, kal boş kalacak ya. Açıkça söyleyeyim bizim elemana da çok güvenmiyorum yani. Yani güvenmiyorum.
Yani güvenmiyorum.
Aha mavili var burada. Aha mavili var burada. Aha mavili. Yalla buraya. Reis, reis sakın. Ah işte bu. Arkam boştu. Ya bir şey düşmüyor ki. Arkadaşlar mavilileri kırma şansım var. Şuraya arkaya gidip görünmez iksirini içeceğim. Yeşilli sana ne oluyor oğlum? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Öldürdüm hala görünmez miyim? İnşallah mavililere... Ya herif geldi bak şimdi. Ee, şöyle. Ayda. Görünüyorum şu an. Ben biliyorum kendimi. <laughs> Gördü ya. Biri vurunca görünüyorduk büyük ihtimalle arkadaşlar. Ya geldi bana dalıyor kardeşim. Kim gidiyor herif ortada öldürdük ya. Bıyığım niye bu kadar huylandırıyor beni? O bizim reis kılıcı falan da geliştirmiş güzel. Ya çok da önemli değil herifleri öldürmek açıkça söyleyeyim arkadaşlar şu an. Biz dalgasına gidiyorduk orada da. Şimdi bir demir kılıç. Tamam madem öyle ben ortaya ele geçiririm hacı abi. Ben gidiyorum ortaya. Madem öyle işte böyle A D Ş'yi kızdırdınız koçum. Şöyle at. Şunu iki tamam. otuz iki blok yeter mi? Emin değilim ama. What the? What the hell? Mavili gördüm orada. Bir mavili gördüm sanki. Oo bizimki bizimkini öldürüyorlar ulan. Oha arkadaşlar. Bizimki öldürdü de. Bizimki arkanda. Bizimki arkanda. Koçum arkandaydı herif. Benim kazmam yok da maviliye gitmeye çalışacağım ya.
Arkadaşlar kazmam yok ya. Ya eskiden ne güzel kazmayla başladık oyuna ya. Neyse buradan gittik. Kazamayacağız hiç, o yüzden denemeyelim. Hop tamam hop şöyle. Bizimki ortada kıyım yapıyor. Vay. Herkesi Titan öldürdü. Titan benim adam ha. Titancı çok reissin bugün, hayırdır? Sen gel bakayım. Sen demin beni engelleyendin değil mi? Sen demin beni engelleyendin değil mi ha? Ağzını burnunu kırdığım. Sen beni niye engelliyorsun? Abi mouse'un kablosu takılıyor. Masayı biraz çekeyim dur. Hah. Mouse'un kablosu takılıyor kendi kendine yere. Kablolu arkadaşlar, kablo çorbası sizde de var mı? Yorumlarda yazın. Şu bilgisayarın arkasında kablolar var ya, deli ediyor ya. Mouse takılıyor var ya, ifrit oluyorum. Oo reisler geliyor bak. Aha armut ya. Armut gibi düştü. Bizimki base'di değil mi? İnşallah base'e gitmiştir. Bizimki sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Bir sağa döndüm. Bir sola döndüm. Yarım saattir ortadayım. Hiçbir şey biriktiği yok. Reis gelmiş. Reis, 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 reis. Öldürecek, öldürecek. Oo kaç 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 base'e gidiyorum. Herif de zırhı falan da aynıydı ya. Bayağı canımızı aldı. Canım dediklerim canımı aldı.
Ay canım benim.
Bir emerald ondan düşmüş. Şöyle base'e döneyim arkadaşlar. Şöyle şuradan hoppa kaç tane iki. Bir de biz iki kişiyiz arkadaşlar. Herifler üç kişi. Hayda bize geliyor. Üstümdekileri atayım da ya. Her türlü öldüreceğiz. İki kişiyiz biz burada da. Titan sürekli Danilo'yu aldırıyor. Bizim reis iyi oynuyor ya. Ya belki de hızlı vuruyordur. Yani sağlam oynuyordur. bir sekiz P V P'sini onu da bilemiyorum da. O sarılı reis gitti fethetti geldi. Senin canını yerim ya. Şuradan bir tane alalım. Bir tane de şuradan çık. iki. Base'e bir götüreyim ben bunları. Bir diamond zırh olacağım arkadaşlar. Çünkü şimdi değil de bir biriktirelim. Kolum kaşındı. Kolum kaşırken öyleydim var ya. Var ya var ya. O zaman var ya kanser oldum. Arkadaşlar sakin olmam lazım. Kablo sıkışıp duruyor. Sinirleniyorum. Bir de diğer taraftan diamond alacağım geleceğim. Bir saniye. Hop hop. Gözüm kaşındı bu sefer de. Şu an gecenin saati de iki buçuk, çok da bağıramıyorum arkadaşlar. Gerçi ben hep gece çekiyorum da. Şöyle on bir. Zırhımızı geliştirebilir miyiz yirmiye? O zaman ölümsüz olurdu resmen oyunda. Şimdi şuradan ne çıkıyor? Artık şey çıkıyor mu? Emerald çıkmıyor. Allah Allah. Emerald niye çıkmadı ya? Abim bunu on ikiye geliştiriyoruz. Tamam dursun, bunu bir daha geliştiririz. Emerald çıkmıyor. Arkadaşlar normalde Emerald çıkmıyor, çıkmıyor muydu bu kadar geliştirince? Enteresan. Takımlı da çıkmıyor herhalde. Oo bizim reis geldi. Hoş geldin reis. <clears throat> Arkadaşlar ortaya gidiyorum. Ortada biraz kasılalım. Şöyle. Hop hop hop. Kimse yok şu an. Tamam gayet güzel. Ee, o yeşillerden biri çıktı.
Yeşillerden biri çıktı. Disconnect oldu. Tek kaldı. Yeşilli tek kaldı. Gidip kırıp bitirelim mi sizce? Oo, Danileo öldürdü. Danileo'yu öldürdü. Danileo da G G herhalde. Şu an öldü, hala spawn olmadı. Spawn oldu. Danileo tek kaldı. Ben bir görünmez iksiri bir de kazma alıp gideyim mi sizce? Dur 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 dur. İki emerald daha getirdim. Hop buradan kaç çıktı? üç. Supero supero supero. Base'de on bir, on dört. on ikiye geliştiririz. iki de artar, güzel. Burası bizim base değil mi lan? Yanlış gelmedim. Danileo öldüren öldürene yazık çocuğa bak. Şu an üzüldüm, yemin ederim üzüldüm. Geliştir. Şunları bir at bakayım. Sen şunları bir ver. Biz diamond zırh olayım da. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane görünmez iksir alayım arkadaşlar, değil mi? Şöyle bir invisibility potion. Hatta iki tane alalım. Hatta jump alalım. Dur jump. Bir tane de jump alalım. Tamam. Şöyle şunları bir at. Şuradan bir ver bakayım. Şöyle on. iki. Şunları bir at. Hop şöyle. Hoppa. Blue'yu kırdı. Titan da zaten tek kişi. Oo mükemmel mükemmel mükemmel. Kazma alacağım, Titan'ı kıracağım. Diamond pickaxe almışız. Blue team is eliminated from the game. From the game yazmıyor da onu ben söylüyorum. Oyundan. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, sadece şimdi şey Reis kaldı değil mi? Daniel Reis kaldı. Daniel Reis geliyorum. I am coming for you brother. Geliyorum kardeşim. Şimdi bunda invisibility, bunda şey var. Tamam. Şunu iç. Şunu da iç. Hop. Oha lan jump içtim değil mi? Yürü yürü yürü. Hop bizimki takılırken ben geçtim geçtim. Geçtim geçtim. Danilo Titan öldürdü. Bize git hadi, bize git. Seni ben bir kırayım, sen bize git de. Şurada şurada. Lan base'inden doğdu herif. Kırdım, gel la buraya. Gel la buraya, gel la buraya. Final kill hadi. Final kill, final kill. İşte bu. on kill almışım. En çok kill ben almışım. İşte bu. Arkadaşlar tabii ki Hypixel Bedwars'u daha iyi. Bence. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bence daha iyi. Arkadaşlar kesinlikle yorumlarda beğen, be-, belirtmeyi unutmayın. Sizce hangisi? Bence açık ara farklı Hypixel. Dünyada zaten daha çok tutuldu. Bunu karşılaştırmak istedim. Size güzel farklı bir video sunmak istedim arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Bu arada daha fazla Bed Wars istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone ol- olmayı unutmayın. Eğer isterseniz tabii ki. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.